Müstakil havuz, müstakil otopark, her bir villamız beş yüz metrekare arsa içinde. dört artı bir tam müstakil akıllı evler. Didim Efeler'de.
Premium Beat dot com.
Toplam on iki adet. Hemen iletişime geçip detaylı bilgi alabilir, sorularınızı sorabilirsiniz.
Premium Beat dot com.
Proje tüm hızıyla çalışmalara devam ediyor. Seviye beş Sorumlu Emlak Danışmanı Meral Kahraman. Bilgi ve sunum için sıfır beş yüz elli üç üç yüz elli üç altmış dokuz altmış beş.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.